Arkadaşlar TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugün Murat abiyle beraber enteresan bir dostumuzu misafir ettik TeknoSeyir'e.
Evet.
Kendisi bir film yıldızının replikası.
Evet, BB-8.
BB-8 mi? BB yarım mı artık ne demek lazım bu ölçek?
Ya şöyle tabii kopyası dediğin doğru. Aslında şey var. Şimdi bu filmin Star Wars'ta en çok öne çıkan şeylerden bir tanesi bilgisayar efektlerinin yerine gerçekten işte robotsa gerçekten robot ya da işte içinde bir adam var.
Evet.
Bunlar öne çıkmıştı. BB-8'in burada kimse yok.
Onun içinde de küçük Hüsamettin mi var?
Evet. BB-8'in filmde kullanılan versiyonda 7 tane mi ne var aslında? Yani çok ayrı ayrı çekilmiş modeller onlar. Model ama hani şey yok. Bir tane yapmışlar hep onu kullanmışlar değil.
Anladım.
Ama hakikaten var. Hani CGI değil. Burada da onu taklit ediyor aslında. Ama şöyle söyleyeyim. Filmde olan mekanizma yok bunda. Bu aslında bu Sphero firmasının zaten olan bir Sphero'nun küresi. Yani bunun kafasızına <laughs> zaten piyasada ulaşabiliyordun.
Çok ayıp olmadı böyle.
<laughs>
<laughs>
O da mıknatısla tutuyor kafasını.
İyiymiş.
Zaten olan bir şeydi. Çok akıllıca yani biraz da aslında tesadüf de var. Çünkü Sphero çok eski bir ürün. Yani buna göre eski bir ürün.
Daha evvel büyük hezimet yaşandı tabii. İnsanlar uçan kaykay beklediler, kendi kendini bağlayan ayakkabı beklediler.
Yani hiçbiri olmadı.
O yüzden olan bir şeyi tasarlamak.
Bu biraz da denk gelmiş. Onu çok az geliştirerek bu hale sokmuşlar. Ne yapmışlar? Bir defa bu bir robot. <laughs> Söylemeye bile gerek yok. İçinde bir mekanizması var. Konuşuruz. Üzerinde de bu kafası var ama bu kafa ayrıca da hareket edebiliyor. Çünkü altında tekerlekleri var ve mıknatısla tutuyor buraya. Dolayısıyla sert bir yere çarpmadığı sürece üstünde kalıyor ve kafa saçmalamadan kalıyor genellikle.
Şimdi gözlemlediğim kadarıyla senin test sürüşüyle beraber bu arkadaşa verdiğin komutları son derece gerçekçi.
Hı hı.
Yani filmdeki robot nasıl davranıyorsa öyle yaparak gidiyor.
Çok benziyor.
Onun da öyle bir sevimli çocuk Sezercik annesine koşuyor gibi bir şeyi vardır.
Evet. Evet.
Sallana sallana gitme hali vardır. Aşırı hızlandığı zaman bile eğer düz hatta hızlandırırsan birden durmadığı zaman o hareketi aynen simüle ediyor.
Kesinlikle yapıyor.
Yani bir şeye çarpması çok hızlı giderken o yüzden çok zaten gerçekçi bir senaryo istenen bir durum değil.
Doğru. Doğru.
Ama düzgün oynandığı zaman diyelim kafası sürekli yerinde kalıyor.
Evet.
Düşmesi çok nadir.
Zaten şu var hani biz onu da denedik. Kafası kopsa ne oluyor? Alıyorsun koyuyorsun geriye.
Şöyle bir talihsizlik oldu. Bu durduğu gibi durmuyor. Dışı sabit fakat bütün iç organları karnında çalıştığı için tuttum elimde, kurtulmak için parmağıma kafasını vurup gövde hizasından kafasını yere düşürdü.
İç aksam. <laughs>
Şu antenleri filmdeki gibi kırılabilir.
Ya kırılmadı. Hani bunu da söyleyeyim. Bu kaç kere biz aslında bunu denemelerde düşürdük. Ya da kafası yuvarlandı ama yok hiçbir şey olmuyor. Şimdi şöyle Can, bunun içinin açıldığı ben videolar da izledim. Şu kabuk var ya, bu acayip sağlam bir şey ve kalın.
Güzel.
Çocuk oynayacak sonuçta bunundan. O çocuk bunu bazen isteyerek gidip kafa atacak.
Bunu bari sen yapma Allah aşkına yani burada beraberiz.
<laughs>
Kimsenin çocuğunu almayacağı <laughs> aşikar.
Şimdi
Bunları kendimize alıyoruz. Helikopterler de hep çocuğu aldır.
olsun, Türkiye'de dediğin gibi çünkü pahalı ve 600 TL gerçekten hani bunu
Öyle. Canım pahasıyla alakası yok. Uzaktan kumandalı her şey büyükler aldır. Çocuğun oyuncağı olmaz.
ama işte sorun şu, Star Wars biraz da çocuk filmi olduğu için isteyecek gördüğü zaman çocuk bunu.
E tabi.
Bize bu arada GearBest firmasından geldi yine. Onların ürünü. Linkini de paylaşacağım. Türkiye'ye de gönderebiliyorlar işte, hani o da onun şeysi, ispatı olsun. Bunun özelliği yani bu Bluetooth'la çalışıyor öncelikle. Paylaştırıyorsun. Bu standından şarj oluyor. Herhangi bir üzerinde bir portu vesaire yok. Buradan dokunarak buradan aktarıyorsun. Buna takıyorsun USB şarjını.
Anladım. Bluetooth menzilinden çıktığı zaman duruyor.
Bluetooth menzilinden de hani genelde senin oynama menzilinle hiç ben öyle bir sorun da yaşamadım. Onu da söyleyeyim.
Yani parkta gezdirmeyi düşünen varsa
He, şunu bak.
göz alabildiği kadar uzağa gitmez yani.
Yok, evet. Ha, sokakta bunu kullanmak ister misin? O da ayrı konusu. Çünkü bunun bir de aslında uygun bir boyası var. Bu sonuçta Disney'in lisanslı ürünü.
E tabi. Öyle.
Buna fiziki olarak çarpmaktan, evdeki eşyalar çarpmaktan pek bir zarar gelmez. Ama hani çok böyle engebeli yüzeylerde tat vermeyecektir.
Bunun en güzel gideceği yer belki kum olabilir. Çünkü tasarımı gereği gelip de patinaj çekmiyor. Engebeli arazide gidebilir ama şeyde durmuyor. Eğimli arazide durmuyor. O yüzden düzgün çok ince kum satı veya işte ne bileyim ince killi toprakta yürüyebilir.
Hı. Olabilir.
Şeyden de daha az aşınır. Düz parkeden de daha az aşınır.
Bunun içinde sen az önce söyledin. Hareket eden ayrı bir mekanizma var. Onun da tekerlekleri var. O tekerlekler bunu çeviriyor.
Hı.
Yani bu hamsterların tekerlek çevirmesi vardır ya kafeslerinde.
Öyle öyle.
Aynı onun gibi içinde hareket ettirdikçe bunu çeviriyor.
O tekerlekler de kauçuk olduğu için şey yağlamaya zaten ihtiyacı yok.
Evet. Yok.
Hafiften de darbe yemebiliyor. Küçük düşmelerde zarar görmüyor mekanizması.
Bir de bunun mekanizması bunun yarısı kadar. O da ağırlık yapıyor.
Hı. E tabii.
Kendisinin de bir ağırlığı var. Ve içinde gyroskop var.
Burada şöyle bir sıkıntı var tabii. Tasarımın çalışma prensibi ağırlık merkezi olduğu için arkadaşın kafasını söktüğümüz zaman daha iyi çalışıyor.
Evet. Şöyle.
Hı.
Şimdi bak şöyle hareket ettireyim. Görüyorsun kafayı sürekli ben. Çünkü bu parçanın şimdi altta ağırlığı var ya, zaten senden bir talimatnamesi var.
Evet.
Çok basit. Koyduz diyor. Bir dursun. Dengesini bulsun. Dengeyi bulduğunda şurası alt tarafı, şu üstte diğer Sphero'ya göre katkısı bir mıknatıs koymuşlar.
Tabii.
Güçlü bir cene bir mıknatıs.
Hı hı.
O da buraya geliyor. Yani bunu alıp başka yerine tutturamazsın. Hep o mıknatısa tutturacaksın.
Tabii.
O yüzden ilk başta mutlaka masanın üzerine düz bir yere koyun. Bir dengesini bulsun. Üstüne kafayı hemen ekliyorsunuz.
Gyro var dedim.
Kafası sonradan geliyor diyorsun.
Evet, akselerometre var. Bu ikisinin okumalarında nasıl olduğunu da <clears throat> telefondaki uygulamasından görüyorsun. Yapmışlar. Android'de var, iOS'ta var, Windows Phone'da yok. Bunlarla birlikte ben biraz şeyi abartılı buldum. Uygulaması çok böyle seri çalışmıyor. Önce bir Star Wars'un temasıyla falan açılıyor. Menü geçişleri daha az oldu. Biraz şaşalı yapmaya çalışmışlar.
E zaten oyuncak kimsenin acil bunu çalıştırmaya ihtiyacı olmayacağı için.
Gösterişli olmuş. Öyle. Doğru söylüyorsun ama hani biraz daha seri çalıştı. Daha hoşuma gidecekti. Bazı komutlar şey var. Ekran içinde ekranları var. Bazı komutları görebilmen için.
Hmm.
Onların geçişi falan bir daha iyileştirme ister.
Ben Gamepad hissini sevmedim daha doğrusu. O çubuk dokunmatik ekranda simüle edilemiyor.
Onun evet. Doğru.
Onun yerine keşke düğme koysalarmış.
Belki de.
O düğmeleri farklı yöne. Yani o tasarımda biraz çalışmaları lazım.
Ha, şunu söyleyeyim. Sen maketçilikte de modellerde de söylüyorsun ya, bunun burnu neresi? Şimdi hani quadcopter onun mutlaka bir ışığı oluyor, bir şeyi oluyor.
Doğru.
Burnunu görüyorsun.
Yoksa küçük boya sürüyoruz bir tarafına.
Gibi. Bunun içinde de bir mavi bir ışığı var. O kumanda panelinin yan tarafında kocaman.
Hmm.
Sana baktırdığın zaman o mavi ışığı bu da kumandaya göre düz gidiyor. Yani ona şaşırmasınlar. Bu tarafa bakmayacak, oraya gidiyor. Sana kalibrasyon öyle yapılıyor.
Tabii.
Sana doğru bakacak. O zaman işte kumandasında sol sol sağ sağ.
İşte bunun içinde jiroskop var dediğimiz zaten başta hareketsiz tutmanın esprisi de o.
Tabii.
Yukarısı aşağısı neresi onları hep öğreniyor.
Öğreniyor. Bunlar dışında tabii ki de bunu telefonundan kumanda ederek çalıştırıyorsun. Şöyle hani bir denemesini de yapalım. Uygulamayı açayım ben.
Aç bakalım.
İlk açılışta bunu bulması gerekiyor. Yakınlaştırıyorsun. Bak şu anda açılıyor.
Hacı yatmaz. Sallanıyor.
Yani biraz daha hızlı hani istiyorsun. İşte bak bunlar olmasa da olur. Şimdi arkada bulacak onu. Şimdi bunun çıkardığı seslerin hepsi filmde çıkardığı seslerle aynı.
Doğru.
Ama sesler bundan gelmiyor. Telefonundan geliyor. O yüzden, çünkü telefonu sen tutuyorsun.
Çok zekice. Hem lüzumsuz ağırlıktan kurtarmışlar hem de sen dinleyeceksin tabii.
<laughs> Burada birkaç tane ayar var. Ya bunların bazıları fazla oyuncak. Mesela mesaj diye bir şey koymuşlar. Şimdi bunların filmini izleyenler bilir. Böyle bir tane hologram şekilde mesaj yansıtma özellikleri vardır.
Evet.
Bu kaydediyor telefon. Sanal gerçeklik yöntemiyle ekranından bunun yansıttığını görebiliyorsun ama ekranından bu bir şey yansıtmıyor. Öyle bir hoşluk. Bir işte gezinti modu var. Bırakıyorsun, etrafında kendi geziyor. Engellere çarptığı zaman da geri geliyor, bir daha deniyor. Yine olmazsa olmuyor diye sana işaret yapabiliyor.
Kediyle baş başa bırakılası.
Evet, kesinlikle.
Gezinti modundayken.
Yani tabii gezinirken girmemesi gereken yerlere de girebilir. Peşinden sen de geziyorsun. Hani bunu bıraktım gittim diye bir şey olmuyor aslında tam olarak.
Tabii. Tabii.
Fazla da bir şey yok. Gerisi Drive menüsünde. Orada da Birkaç seçeneğin var. Bir tanesi dümdüz, hani sen kullanıyorsun. Bir de presetler koymuşlar. Gaz vermek var mesela. Bir anda hızlanıyor. Bir tek tuşta. Bak bu konuşmalar kendi yine filmdeki sesleri. Şöyle tepki gösterme menüsü var bunun.
Hmm.
Bak şimdi bize evet diyecek. <laughs> Hayır dedirteceğim şimdi.
Hayır demeseydi yani. İyi anlaşıyorduk.
Bunların bu tepkileri kendisi özellikle gezinti modunda kendisi de verebiliyor duruma göre. Ha, başka şeyler de var ama yazınca anlıyorsun. Yani baktığın zaman anlamıyorsun.
Şimdi hayırı herhalde bir yere çarpıp geçemeyince söyler de evet'i ne zaman diyor.
Öyle. Tabii tabii tabii. Vallahi bana denk gelmedi. <laughs>
<laughs> Sevineceğini buluyor.
Birkaç tane mesela 8 çiz diyorsun. Yapıyor. Böyle hazır modlar koymuşlar.
İyiymiş.
Bir de böyle aşırı reaksiyonlar mesela korkma refleksi falan var. Bir anda böyle geriye çekiliyor. Ani hareketler yapıyor. Bunlar tek tuşta yapılıyor menüsünden.
Çalıştıracağımız yerde merdiven basamağıdır.
Onlar riskli.
Aşağı düşeceği olmayacak.
Yani düşer. Yani ben denedim.
Paldır küldür gider.
Evet. Şöyle bir saniye. Ama bak bunların hepsi oyuncak. Bunu aldığın zaman bunun en büyük zevki alıp kendini oynaman.
Öyle öyle.
Kesinlikle. Orada da ben şunu gördüm. Tepkilere gayet seri bir şekilde reaksiyon gösteriyor. Yani ben hani bir şeyin sınırına kadar getirip döndürebiliyorum. Hiçbir gecikme vesaire olmadan.
Güzel.
Güzel reaksiyon veriyor. Ama şu da var Can, daha ne yapacaksın bununla? Bu kadar. Hani
İşte işin içine başka bir ne bileyim kedidir, köpektir.
öyle bir şey varsa bayağı eğlenceli olabilir.
Meraklı hayvan girer.
Hani biz de monoyla <laughs> test ederdik burada olsaydı kendisi.
Tabii. Tabii.
Şöyle pilinden de memnun kalacaklar.
Sen bunu ilk söylediğinde zaten tepkim oydu. Bir saat oynayıp ne yapacaksın diye.
<laughs> 3 saat şarj oluyor bak. 3 saatte şarj oluyor. 1 saat oynama ömrü var ama evet.
<laughs> 3-1.
Mesela gaza bas modunu çok kullanırsan daha seri bitiriyor pilini.
Muhakkak.
Çok hızlı gitmiyor zaten. Hani normal şartlarda da idareli kullanıyor enerjisini.
Peki halıda gidebiliyor mu?
Gidiyor. Halıda da gidiyor.
Uzun tüylü halıda gidebiliyor mu?
Uzun tüylü halımız yok ama gidebilir de. Benim edindiğim izlenim o ama şeyde zorlanabilir. Hani halı bunu tutar sıfırdan hızlanamayabilir.
Hızlanamaz. Bir kere hız aldı mı iyi gidiyor. Kablolardan şeylerden atlıyor.
Tabii tabii kabloları geçiyor. Zaten görecekler. Şu var.
Ama yokuş çıkamıyor işte. Çalışma mekanizmasının o da handikapı.
Bak mesela uyku moduna girecekti. Arada şimdi belli olmuyor. Işıkları var. Bak görüyor musun?
Evet.
Mavi ışıkta sıkıntı yok. Kırmızı gördün mü artık şarj et diyorsun. Bunun haricinde şunun üstünden çıkmıyor tabii. Bunu sen alıp şöyle koyuyorsun.
Ayıp bir şey yaptın galiba.
Evet, bir yandan da beni dinliyor.
Hmm.
Bak gördün mü? Şimdi buradan çıkmaya çalışıyor, çıkamıyor. Biz bunu böyle koyduk ama baştan söyledim. Bunun USB kablosu var. Bununla şarj edeceksin.
Şu anda şarj kaidesinde olduğunun farkında değil tabii. Bunun herhangi bir pili yok.
Değil tabii. Yok, bunun pili yok. Bunun sadece 3 tane şey var.
Anladım.
Göstergesi.
Yani daha da şık olsun diye masada sırf böyle kablosuz duramıyor.
Yok.
İlla kuyruğu takılacak, anladım.
Bir tuhaflık oldu diyelim. Şunun yan tarafında reset tuşu var. Onu da unutmasınlar. Ben internette hani bir sorun yaşıyor mu diye baktım. Olacak, çıkabilecek bir iki sorun da o resetle çözülmüş.
Reset diyorsun çünkü kutusunun üzerindeki iddialardan bir tanesi de bunun zaman içerisinde öğrendiği. Bizimle olan münasebetinden kendine karakter yaptığı.
Öyle diyor, öyle diyor da hani o kısmıyla ya işte o reaksiyonlar vesaireler, onlardan bahsediyor. Zaten onu da en iyi hani şeyde anlıyorsun. Kendi kendine dolaşırken ki engellerde şurada burada anlıyorsun.
İşte odayı gezip odayı öğrenmesi, bir şeylere çarptıktan sonra bir daha onlara çarpmaması harika.
Ya üzerinde şey var. Ben onu gördüm. Gittiği yeri kaydediyor. Hani onu sen de görebiliyorsun bu arada. Şuralara gitmiş, buralara gitmiş, ne kadar hızlanmış. Hepsini böyle detaylı grafiğini yapmışlar.
Güzel.
Dolayısıyla evet, bir rotasını kaydetme durumu var. Firmware update'leri de çıkıyor bunun. Çok basit bir şekilde de yapabiliyorsun.
Tabii alacak olan arkadaşlara söyleyelim. Küçük hatırlatma. Bu gibi şeyleri eğer evde hani çok oynayayım şey yapayım diyorsanız siz farkında olmuyorsunuz. Gözünüz görmüyor ama alt komşuya müthiş ses gidiyor apartman mimarisinde. Ara kat yalıtım olmadığı için. Bu da sert plastik.
Tabii.
Parke üzerinde giderken muhtemelen komşu bir de bir saat oynarsan bununla kabus gibi.
Ses yapıyor. Bayağı ses yapıyor. <laughs>
Onu hesaba katmanızda fayda olacaktır.
Evet Can, dediğin gibi bu Türkiye'de şu anda satışta. Bazı yerlerde tükenmiş, bir daha gelir mi bilmiyorum. Biraz da hani filmin gazıyla satılan şeyler olduğu için.
Doğru söylüyorsun.
Ama 600 lira gibi bir fiyatı var. Şeyden de linkleyeceğim. Bu GearBest'in şeyleri oluyor. Bunlarla ilgili kampanyaları oluyor. Oraya da baksınlar.
Başka rengi var mı?
Yok, bu tabii ki bunun lisanslı hali bu. Filmdeki hali daha doğrusu bu.
Ne bileyim, belki izlememişlerdir filmi.
Şimdi ben şey bekliyorum. Bunu kesinlikle şimdi bazı Çinliler almıştır, açmıştır.
Başka rengi çıkar diyorsun.
<laughs> Başka rengi çıkar.
Korkarım kübü çıkmasa.
Ya değil mi? <laughs>
<laughs> Yapar mı? Yapar şimdi.
Ya eğlenceli bir oyuncak ama pahalı. Yani oyuncak sonuçta. Bu kadar bilmiyorum para vermeye değer mi, artık kendileri karar versinler.
Yani bunu tartışmak için belki en yanlış adamlardan bir tanesiyle <laughs> oturuyorsun.
<laughs> Evet. Ama şu var. Amacını %100 yerine getiriyor. Yani filmdeki BB-8'i birebir taklit ediyor.
Çok dertsiz değil tabii. Filmdeki biraz daha mekanik açıdan mükemmele yakındı.
Tabii.
Bakım kalemleri var. Ara ara çok toz topluyor.
Toz topluyor evet.
Plastik ve statik elektrik biriktirdiği için üzerinde.
Zeminde ve bunun gitmesini de birazcık hani o pürüzsüzlüğünü etkiliyor tabii bu. Artık oturup temizliyorsun. <laughs>
Oturup temizliyorsun. Neresini temizleyeceksiniz? Tabii gövde ovalamaktan ziyade şu infaz edelim nahoş sahne. Dostumuzun kafasının altında tekerlekler var.
Evet.
Yıllar sonra mouse faresi temizleme
Tam olarak aynısı.
Deneyimini bir kere daha yaşamış oldum. Burada iki tane tekerlek, bir de kaydırıcı yüzey, iki tane desteği var. Bunları hani yağlamak olmaz ama temiz tutmakta fayda var. Çünkü doğrudan çalışma performansını etkiliyor. Nerede?
Kesinlikle.
Burada.
Zaten şeyden anlıyorsun. Kafanın böyle gidişinde bir titreme başladı mı anla ki bunun altı tozlanmış.
Hı. Öyle.
Çok basit bir mekanizma gibi gözüküyor ama aslında değil. Ufacık şeyin içinde bayağı bir şey sığdırmışlar.
Evet, evet.
Sphero zaten güzel bir oyuncaktı.
Evet.
Bu da bir anlam kazanmış bir karakteri olmuş.
Anlam kazanmış. Öyle. Çünkü Sphero'dan çok daha iyisini yapacak olan şey, hani kontrol edilebilirliği dışında kullanım tecrübesi olarak işporta tezgahlarında satılan kuyruk çıkmış olan toplar var. Tilki kuyruğu, rakun kuyruğu falan orada da yuvarlanıyor.
Evet.
Aynı şey.
Gördüm onu.
Kediyi köpeği eğlendirmekse maksat onu alın. Çok daha uygun fiyatlı. Ama bu haliyle bir esprisi var ve güzel.
Evet, şey bilmiyoruz tabii, herhangi bir yerinden bir açılabiliyor mu diye baktım. Yok, hani pili eklem yeri var da açamayız.
Eklem yeri var ama buradan açamayız.
Evet.
Açamayız.
Pili ölünce ölecek gibi gözüküyor.
Öyle.
Ama tabii her şey gibi bu da garantili satılıyor. Ama sorun yaratacaktır bence.
Ne kadar garanti?
Ya her ürün 2 yıl garantili mecburen de.
Şöyle bir sıkıntı olur. Yani işte pilin garantisinden kastımız da ne kadar performans kaybı pil.
Pil garantili olmuyor biliyorsun genelde.
1 saat oynanıyor diyorsun. Bunun pili en öldüğü haliyle bile çok fantezi yapmazsan tabii 10 dakika.
Evet. Yine iş görür. İş görür.
Ki zaten yani nereye kadar o 1 saatlik performansı arayacak insan?
Evet.
Çalışıyor mu?
Ya bu tip oyuncaklara şey katmaya çalışıyorlar.
Çalışıyor.
Hani sanal gerçeklikle mesela hedef vurabiliyorsun. Bu helikopterlerde falan var. Bunda tabii öyle şeylerin hiçbiri yok.
Bu arkadaşın kafası şu anda boş.
Kafada boş, hiçbir ışık mışık da yok. İçinde hiçbir şey yok.
Buraya sığacak boyutta kamera yapıldığını biliyorum.
Ha.
Bunun vericisi de beraber bunun içine sığabilir. Görüntü aktarımlısı, bunun gezen dolaşan robotu yapılır. Yani burada tek sorun titreşim olacağı için görüntü kalitesinin çok mükemmel olmayacağı. Uçan cihazlardaki gibi.
Mümkün tabii.
Ama çalışır mı?
Çalışabilir.
Çalışır.
Yani şöyle buna fiziki olarak bağlı olmadığı için aslında böyle şeyleri başkaları deneyebilir.
Tabii.
Zaten şu var. Bunun şu anda büyük olanlarını ben izledim.
Buna kameralı kafa takarsınız.
Amerika'da adam 3 boyutlu yazıcıdan yapıyor.
Hı, tabii.
Ve senin dediğin mekanizmaları da içinde koyarak yapmaya çalışıyorlar.
Tabii.
Bu kadar küçüğünü daha görmedim tabii.
Tabii. Tabii.
Böylece çok da fazla bir şey yok. BB-8 Star Wars'un temel karakteri bundan sonraki filmlerde de olacak. Hani kolay kolay vazgeçmeyecekler bundan.
Hı. Ben sana söyleyeyim, kesin ya bunu boyarlar ya bir tarafına kuyruk bir anten eklerler.
Yani belki o yenisini satmak için değil mi?
Yenisini de satarlar.
Doğru söylüyorsun ama teknolojinin çok farklı edeceğini sanmıyorum. Yani bu sadece görsel değişebilir.
Yok ama işte o mavi renk olacağı için. Tabii. <laughs> Peki.
Bu kadar Can.
İlginç ürünleri buldukça karşınıza gelmeye devam ediyoruz. Yine talepleriniz olursa, gözünüze takılan enteresan şeyler olursa bizi de haberdar edin.
Evet.
Üzerine eğilelim. Görüşmek üzere.